Sevgili gençler, hepiniz Mergen Tarih kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık insanlığın ilk dönemleri ünitesini bitireceğiz. üç bölüm üzerinden anlatacağımı söylemiştim. Bugün sizlerle birlikte üçüncü kısmı da anlatarak artık insanlığın ilk dönemleri ünitesini bitireceğiz. Ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. İsterseniz başlayalım. Evet sevgili gençler, bahsettiğimiz gibi insanlığın ilk dönemleri ünitesine devam ediyoruz dedik. Hatırlarsanız üç bölümün üzerinden anlatmıştık. İlk bölümümüzde hatırlarsanız tarih öncesi dönemleri sizlere aktarmıştık. İkinci bölümümüzde yazının icadı ile birlikte artık ilk çağa başlamıştık ve sizlere ilk çağ uygarlıklarını anlatmıştık hatırlarsanız. Şimdi ise arkadaşlar slaytımızda gördüğünüz üzere başlığımızda diğer medeniyet havzaları diyerekten arkadaşlar artık dünya üzerindeki çeşitli medeniyetleri inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi diğer medeniyet havzalarını beş başlığa ayırdık arkadaşlar. İran, Çin, Yunan, Hint ve Mısır uygarlığı diyerekten. Bunların kendine has özellikleri var. Bunların hepsini tek tek sizlere aktaracağız. Hemen İran uygarlığından başlıyoruz arkadaşlar. Tabii bu kişisel yorum ancak şöyle bir yorumda bulunmak istiyorum. İran coğrafyası benim açımdan Anadolu gibi ciddi bir tarihi öneme sahip. Birçok medeniyet bu coğrafyada bulundu. Ve o yüzden de İran coğrafyası gerçekten kültür olarak çok zengin bir uygarlık, bir bölge diyelim. Şimdi arkadaşlar birinci maddeden başlıyoruz. Demişiz ki İran uygarlığı deyince bizim aklımıza iki tane uygarlık gelmesi gerekiyor. İki tane devlet aklımıza gelmesi gerekiyor. Birisi Medler, birisi de Persler. Bunların arasında Persler tabii bir tık daha önemli. Çünkü birazdan e, haritadan da göstereceğim. Gerçekten dönemin en büyük güçlerinden birisidir kendileri. Şimdi demişiz ki e, geniş topraklara sahip Persler satraplık denilen eyalet sistemi oluşturmuşlardır. Bakın e, bu slaytları size soru olarak yöneltirlerse bu maddeleri bir paragraf haline getirip yorum yaptırtabilir veya direkt bu özellikler hangi uygarlığa aittir diye bir soru sorabilir. O yüzden dikkat edelim. Bakın arkadaşlar e, slaytımızı değiştirdik. Bakın sol üst tarafta e, sınırları görüyorsunuz. E, gerçekten ilk çağ imparatorluklar arasında e, çok geniş sınırlara sahip bir e, devlet kendileri. Pers İmparatorluğu'ndan bahsediyoruz. Gerçekten sınırlar çok geniş e, ve dönemin istilacı kavimlerinden birisi. E, askeriye anlamında gerçekten ciddi bir uygarlık. Sınırlar çok geniş. Bakın e, haritada gördüğünüz üzere kral yolunu da kullanıyorlar aktif şekilde. Bunu da belirtmek isterim. E, maddemize gelecek olursak az önceki maddede demiştik. Satraplık denilen eyalet sistemi oluşturmuşlar arkadaşlar. Şimdi bunun mantığı şu. Sınırlar çok geniş olduğu için ülkeyi belli eyaletlere bölmüşler. Bundaki amaç şu: yönetimi kolaylaştırmak. Çünkü sınırlar çok geniş olduğu için bir de ilk çağda yaşıyorsunuz. Düşünün ki e, ulaşım, haberleşme vesaire çok sıkıntılı. O yüzdendir ki Pers İmparatorluğu e, yönetimi kolaylaştırmak adına arkadaşlar böyle bir e, sistem geliştirmiş, eyalet sistemi geliştirmiş. Adı satraplık. Lütfen unutmayın.
Hemen geri dönüyoruz. Üçüncü maddemize değiniyoruz. Demişiz ki Persler gelişmiş bir posta teşkilatı kurarak tarihte bilinen ilk posta teşkilatını kurmuşlardır arkadaşlar. Az önce sınırları gördük. Sınırlar çok geniş. Haberleşme bir devlet için olmazsa olmaz ki bu kadar geniş sınırları yönetiyorsanız haberleşme ağınızın çok iyi olması lazım. O yüzdendir ki bu insanlar e, tarihte bilinen ilk posta teşkilatını kullanmışlar. Bizim için çok çok önemli. Bunu da belirtmiş olalım. Az önce zaten e, bir cümle içerisinde anlatmış olduk. Ne demiştik? Bu insanlar kral yolunu, Lidyalıların bulduğu kral yolunu geliştiriyorlar ve e, aktif şekilde kullanıyorlar arkadaşlar. Ticaret konusunda da kendileri e, ilerlemiş durumdalar. Bir diğer özelliğimize geçiyoruz arkadaşlar. Zerdüştlük, yani ateşe tapan, ateşperestlik de diyebiliriz bunlara. E, dinini benimsemişler arkadaşlar. Bu insanlar ateşin kutsallığına inanıyor ve e, ateşe tapıyorlar arkadaşlar. Böyle bir dinleri var. En son maddeye demişiz ki Büyük İskender'in seferleri sonucu yıkılmıştır demişiz. Ve Persleri bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bakın e, harita dışındaki görsellere baktığımızda Perslerden kalma mimari eserleri görüyoruz. Tarihi eserlerimizi görüyoruz. Dediğim gibi yüzyıllar boyunca bölgeyi hakimiyet altına almış ve dediğim gibi ilk çağın e, ilk istilacı kavimlerinden birisi. Gerçekten sınırlar çok geniş, askeri anlamda çok gelişmiş bir devlet Persler ve İran uygarlığını temsil ediyor diyelim. Ve devam edelim. Çin uygarlığına geldik. E, aslında Çin uygarlığı çok yabancısı olduğumuz bir uygarlık değil, değil mi? Çünkü bir sonraki ünitemizde Türk tarihini anlatırken Çinlilerden çok defa bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi e, biz Türklerin e, ana yurdu normalde Orta Asya. Biz çok uzun yüzyıllar boyunca Çinlilerle aynı coğrafyada yaşadık ve çok uzun süre mücadele ettik Çinlilerle. O yüzden Çinlileri az çok tanıyoruz. Burada özelliklerinden bahsedeceğiz. Birinci maddeye demişiz ki Çin'de en yaygın dinler Konfüçyanizm, Taoizm ve Budizm'dir demişiz. İkinci maddeye değiniyoruz ki bence en önemlisi. Demişiz ki mürekkep, kağıt, barut, pusula ve matbaayı ilk defa Çin uygarlığında ortaya çıkmıştır. Bu durum Çinlilerin kültürel alanda ilerlediklerini gösterir demişiz. Arkadaşlar şunu belirtelim. Çin halkı, Çin uygarlığı askeri anlamda çok iyi değil. Yani biz baktığımızda Orta Asya'daki Çin ve Türk münasebetine baktığımızda çok ağırlıklı şekilde Türkler genelde üstün geliyor. Çünkü biz Türk'üz, çok iyi savaşçıyız, çok iyi askeriz. Bu çağlarda bu işi çok iyi yapıyoruz. Ancak Çin bu konuda iyi değil. Ee, ancak Çin buradaki eksikliğini bu maddeyle kapatmış. Bu adamlar kardeşim kültürel anlamda gerçekten çok ilerlemiş bir uygarlık. Bakın bunları küçümsemeyin. Mürekkep kağıt diyoruz. Çok ciddi bir mesele. Günümüzde dahi kullanıyoruz değil mi eğitimde? Barut diyoruz. Ateşli silahların ortaya çıkması dünya kaderini değiştiren bir olaydır. Pusula diyorsunuz. Mesela pusula olmasaydı coğrafi keşifler yaşanır mıydı düşündüğümüz zaman? Bu olaylar gerçekten dünya tarihini etkileyen çok önemli olaylar. Bakın bu icatların çıkış noktası Çin. E bakın matbaa demişiz. E, Rönesans reformunun ortaya çıkmasına sebep oluyor. E, Türk İslam coğrafyasının gelişmesine sebep oluyor. Bunlar arkadaşlar çok ciddi buluşlar ve bunların ortaya çıktığı coğrafya Çin toprakları arkadaşlar. Çin uygarlığı bu işte çok iyiler. Ve Çinliler gerçekten E, kültürel anlamda kendini geliştirmiş bir uygarlık diyebiliriz. Üçüncü maddeye geçiyoruz. Demişiz ki günümüzde de kullanılan geleneksel tıbbın tedavi yöntemlerinden biri olan masaj ve akupunkturu kullanmışlardır arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu akupunkturun da ortaya çıktığı coğrafya Çin coğrafyası ve günümüzde de halen aktif olarak kullanılan bir e, geleneksel tıp yöntemi. Bir diğerine geçiyoruz. Tabii bunu hepimiz biliyoruz. Ee, Çin Seddi dünyanın yedi harikasından birisi. E, muhtemelen Google'a e, korku adama neler yaptırır diye yazsak muhtemelen Çin Seddi çıkabilir. Bizim açımızdan tabii gurur verici bir şey. Çünkü Çin Seddi'nin yapılış amacına baktığımızda, ki şunu belirteyim, Çin Seddi bir anda yapılmış bir şey değil. E, belli dönemlerde belli kısımları yapılıyor. E, ve uzunluğu tam olarak arkadaşlar sekiz bin sekiz yüz elli bir kilometre olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten ciddi bir mimari yapı. E, Çin Seddi'nin yapılma amacı arkadaşlar kuzeydeki e, Türk saldırılarından diyelim e, korunmak amacıyla bunu yapıyorlar. Ha, işe yarıyor mu? Yaramıyor ama e, bu adamlar bunu yapmış. Gerçekten e, şaşırtıcı bir mimari eser. Bakın bir diğer fotoğrafımızı da açalım. E, gerçekten e, saygı duyulması gereken mimari eser. Çünkü sekiz bin sekiz yüz elli bir kilometre diyoruz arkadaşlar. Hani dile kolay. Ciddi bir mimari eser. Dediğim gibi günümüzde dünyanın yedi harikasından birisi olarak kabul ediliyor. Halen varlığını sürdüren bir mimari eser diyebiliriz. Şimdi Çin uygarlığı kısmına geri geldik. Son maddeye değiniyoruz. Demişiz ki Çin'de tarih yazıcılığı gelişmiştir. Türkler hakkında ilk bilgiler Çin kaynaklarında mevcuttur demişiz. Arkadaşlar bu bizim eksiğimiz, Çin'in Çin uygarlığının artısı diyebiliriz. Ee, biz Türkler çok iyi savaşçıyız, çok iyi askeriz ama e, bizim en büyük eksiğimiz yazıyı çok geç kullandığımız için kültürel anlamda e, Çin uygarlığı kadar e, kısa sürede gelişim gösteremedik. E, şöyle ki biz özellikle ilk Türk devletleri tarihine baktığımızda, özellikle Asya Hun Devleti, Göktürk Devleti tarihine baktığımızda biz bu e, devletlerin tarihini arkadaşlar size Çin kaynaklarından aldığımız bilgilerle anlatıyoruz. Çünkü dediğim gibi e, ilk defa bildiğiniz gibi Türkler Orhun yazıtlarıyla alfabe kullanmaya başladı değil mi? İlk yazılı eserler Orhun yazıtları ve ikinci Göktürk Devleti dönemine ait. O yüzdendir ki biz ikinci Göktürk Devleti'ne kadarki süreçte e, bilgilerimizi, Türk tarihiyle ilgili bilgilerin çoğunu arkadaşlar Çin kaynaklarından alıyoruz. Bu da bize Çin'de tarih yazıcılığının geliştiğini kanıtlıyor. Bu yandan da e, Çin uygarlığı kendi içerisinde önemli bir özelliğe sahip diyelim. Ve Çin uygarlığını burada bitirdik arkadaşlar. Çin e, setlerini de göstermiştik. Bu görselleri geçiyorum. Sıradaki uygarlığımız Yunan uygarlığı arkadaşlar. Aslında yabancısı olduğumuz bir uygarlık değil. Çünkü bir önceki videomuzda sizlere İyonyalılar anlatmıştık hatırlarsanız. İyonyalılar eşittir Yunanlar arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Çünkü Yunanların ataları İyonyalı olarak kabul ediliyor. Bu maddeleri zaten biliyoruz ama çok kısa geçmek istiyorum. Birinci maddeye demişiz ki polis denilen şehir devletleri şeklinde e, halinde örgütlenmişler de demişiz. Hatırlarsanız özellikle deniz ticaretiyle uğraşan kavimler genelde şehir devleti şeklinde örgütleniyordu değil mi?
Ee, Yunan uygarlığındaki, daha doğrusu İyonyalılardaki adı da polisti. Bunu unutmayalım. Demişiz ki polislerin başında tiran denilen krallar vardı. Olağanüstü durumlarda, savaş durumlarında bu şehir devletlerinin başındaki krallardan bir tane tiran seçiliyor. Bu tiran da savaş zamanı e, İyonya ülkesini yönetiyor diyelim. İkinci maddeye dedik ki zaten hatırlıyorsunuz İyonya deyince aklımıza gelecek ilk şey arkadaşlar deniz ticaretiydi. O yüzden bunu da burada belirtmiş olduk. Demişiz ki Yunan kentlerinde yapılan seçimler cumhuriyet ve demokrasinin ilk izleri kabul edilir demişiz. E, günümüz cumhuriyet rejiminin e, aynısı olmasa da arkadaşlar biraz da ilkel halini biz Yunan uygarlığında görüyoruz. E, bir sonraki maddeyi açıklamıştık hatırlarsanız. Bu adamların çok tanrı dinleri vardı. Tanrılarını insan gibi görüyorlardı. Birçok e, tanrı vardı değil mi? Zeus vardı, Hera vardı, Hephaistos vardı, Afrodit vardı, işte Eros vardı vesaire falan. E, birçok e, tanrı vardı ve bu tanrıların Olimpos Dağı'nın eteğinde yaşadığını düşünüyorlardı. Ve bu tanrılarını onurlandırmak adına olimpiyatları düzenliyorlardı değil mi? Günümüzdeki olimpiyatları. E, ve bu kültür günümüze kadar gelmiş bir kültür. E, önemli bir yere sahip diyelim. Hatırlarsanız Yunanlarda mimari ve heykel sanatının geliştiğini söylemiştik. E, bu insanlar bilime, kültüre, sanata, mimariye çok değer veriyorlardı değil mi? İonya coğrafyası. Birçok bilim adamı yetiştiriyordu hatırlarsanız. Dediğim gibi İonya eşittir Yunan uygarlığı diyebiliriz. Hiçbir farkı yok. Şimdi bir diğer uygarlığımıza geçiyoruz. Hint uygarlığı arkadaşlar. Çok basit anlatacağız. Ee, şimdi şöyle bahsedelim. Hindistan coğrafyası tarih boyunca e, birçok e, kavmin iş, işgaline uğramış bir toprak. Çünkü baktığımız zaman Hindistan coğrafyası arkadaşlar e, gerçekten bereketli topraklar. Indus ve Ganj nehirleri o toprakları gerçekten bereketlendiriyor. Ve ticari olarak çok önemli bir yere sahip. Bildiğiniz gibi zaten bahsedeceğiz burada ama en son maddeden başlamış olalım. E, baharat yolu dediğimiz bir ticaret yolu var değil mi? E, coğrafi keşifler yaşanıncaya kadar dünyada kullanılan en popüler ticaret yollarından birisi. E, arkadaşlar baharat yolu Hindistan'da başlıyor, Anadolu'da bitiyor. E, o yüzdendir ki bu ticaret yolunun önemi çok büyük. Ancak arkadaşlar Hint uygarlığı deyince bizi ilgilendiren tek şey var aslında sorulma ihtimali olan kast sistemi. İkinci maddede bahsettiğim üzere. Bunu arkadaşlar direkt açıklamak istiyorum. Kast sistemi aslında çok ciddi bir toplumsal sınıf ayrımıdır. Aslında tek cümleyle açıklamak gerekirse bu. Şimdi e, Hint uygarlığında şöyle bir e, adet var, şöyle bir uygulama var. Toplum belli kastlara ayrılmış. Bakın sağ tarafta görüyorsunuz. Tabii orada İngilizceleri yazıyor ama e, baktığımız zaman burada toplum belli kastlara ayrılmış. Toplumsal sınıflara ve bu kastlar çok sert çizgilerle ayrılmış arkadaşlar. Şimdi mantık şu. Bakın en üstte Brahmanlar var. Yani din adamları. Onun bir altında soylular, üst düzey komutanlar yer alıyor. Onun altında çiftçiler, tüccarlar yer alıyor. Onun altında normal vatandaşlar yer alınıyor. En, en aşağıda da kim var arkadaşlar? Köleler var. Şimdi mantık şu. E, bu insanlar hiçbir şekilde kastlar arası geçiş yapamıyor. Hiçbir şekilde kastlar arası evlilik yapamıyorsunuz. Çok ciddi bir sınıfsal ayrım var. E, peki şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam niye kabul ediyorlar? Yani bir köle neden köle olduğunu kabul ediyor? Veya atıyorum bir çiftçi zengin olduğunda neden bir üst kasta yükselemiyor diye düşünebilirsiniz. Bunun sebebi şu arkadaşlar.
e, Hint dinine göre baktığımızda bu insanları şöyle açıkçası kandırıyorlar diyebiliriz. İnanışa göre eğer ki siz bulunduğunuz dünyada kendi kastınızdaki görevinizi yerine getirirseniz arkadaşlar öbür dünyada bir üst kasta çıkıyorsunuz. Böyle bir inanış var. Eğer ki bu dünyada kastınızdaki görevinizi yerine getirmezseniz arkadaşlar bir alt kasta düşüyorsunuz. Zaten en alt kastaysanız da yani köleyseniz de büyük ihtimal öldürülüyorsunuz. Böyle bir durum var. O yüzdendir ki din başlığı altında insanlar buna inandırıldığı için insanlar herhangi bir şekilde buna karşı çıkmıyor. Ee, çok uzun yüzyıllar boyunca bu kast sistemi çok sert şekilde uygulandı. Yani bir e, kölenin oğlu da köle olmak zorunda. Soyundan gelen herkes köle olmak zorunda. Bir tüccar bir tüccarla evlenmek zorunda. Ve soyundan gelen herkes ticaretle uğraşmak zorunda. Hiçbir şekilde şu yok yani. Ben çok para kazandım, ben artık soylu olayım veya ben artık çok iyi bir askerim, artık bir din adamlarına terfi edeyim falan, böyle bir şey yok. Hiçbir şekilde kastlar arası geçiş yok. Çok ciddi bir mesele bu. Çok sert bir sınıfsal ayrım diyebiliriz. Hint uygarlığını bu şekilde anlatıyoruz. Çok basit geçeceğiz. Zaten bunlar bizim için yeterli. Ve son medeniyetimize geçiyoruz arkadaşlar. Mısır medeniyeti ki çok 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 önemli bir durum var. Buraya hiç at, e, burayı hiç aktarmadan hemen arkadaşlar sol taraftaki haritayı incelemenizi istiyorum. Yorum yeteneğinizin gelişmesi açısından. Bakın sol taraftaki o renkli renkli gösterilen şey nedir arkadaşlar? Nil Nehri değil mi? Yani Mısır coğrafyasına hayat veren bir nehir. Çok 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 önemli bir nehir. Eğer ki Nil Nehri olmasa Mısır tamamen çölden ibaret. Hiçbir özelliği yok. Ancak bu Nil Nehri gerçekten Mısır coğrafyasını e, kalkındıran bir nehir. Sağ taraftaki görseli zaten biliyorsunuz. Mısır medeniyeti deyince aklımıza direkt piramitler geliyor değil mi? Şimdi bunların hepsini anlatacağız ama şunu söylememiz gerekiyor. Ee, Mısır medeniyeti arkadaşlar kendi içerisinde gelişmiş, kendine has bir medeniyet. Yani baktığımız zaman diğer toplumlarla çok etkileşim içine girmemiş. Şimdi bunun sebebini sormak istiyorum size. Videoyu durdurup yorum yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Bunun çok basit bir cevabı var aslında. Bakın arkadaşlar, umarım imlecim gözüküyordur. Bakın Mısır coğrafyasına baktığımızda doğusu, batısı ve güneyi çöllerle çevrili değil mi? Kuzeyine bakıyorsunuz, burada da Akdeniz var. Yani bir deniz var koskocaman. E baktığımız zaman Mısır coğrafyası doğal bir koruma içerisinde diyebilir miyiz? Yani etrafı çeller, etrafı çöllerle ve denizlerle çevrili. O yüzdendir ki Mısır coğrafyası doğal bir koruma içerisinde bürünüyor. E, ve bunun en önemli sonucu da şu arkadaşlar. Tarih boyunca çok fazla istilaya uğramıyor. O yüzden de kendi içerisinde gelişmiş medeniyet, kendine has birçok özelliği var diyelim. Birinci maddeyi böylelikle açıklamış olduk. İkinci maddeye değiniyoruz arkadaşlar. Demişiz ki Firavun adı verilen dini ve siyasi gücü olan tanrı krallar ülke yönetmişlerdir. Bakın adam tanrı kral diyor. Hatırlarsanız Sümerler'de rahip kral vardı. Hitit krallarında hem baş yargıç hem baş rahip hem başkomutan da hatırlarsanız böyle yetkiler vardı değil mi? Ama buna bakıyorsunuz arkadaşlar, bu artık bir tık daha üst. Bu adam diyor ki kendi toplumuna ben sizin tanrınızım diyor ve hem de kralınızım diyor. O yüzden bu adamın otoritesini tahmin edebiliyorsunuzdur değil mi? Yani adam diyor ki hem ben tanrıyım diyor hem de kralım diyor. Bu ikisini tek vücutta birleştirmiş ve bu firavunların gerçekten müthiş bir otoritesi, müthiş bir gücü var diyebiliriz.
Demişiz ki üçüncü maddeyi hatırlıyorsunuzdur umarım. Ta ilk dersimizde bunu anlatmıştık. Mısırlılar hieroglif adı verilen resim yazısı kullanmışlar ve papirüs adı verilen kağıdı yapmışlardır. Arkadaşlar bir papirüs dediğimiz şey e, bitki liflerinden yapılan kağıt türü bir şey. Bildiğiniz gibi çivi yazısı nereye yazılıyor genelde? Ya taşlara ya da kil tabletlere yazılıyor değil mi? E, bu biraz e, sıkıntılı bir durum. Çünkü taşlar ve kil tabletler hem saklaması hem de taşıması çok zor şeyler. Ancak bakın az önce bahsetmiştik. Çinliler kağıdı bulmuştu. Mısırlarda arkadaşlar papirüsü bulmuşlar. E, bu papirüsler arkadaşlar kullanılmış ve bu papirüslerin üzerine hieroglifler yazarak e, tarihi eserler meydana getirmişler diyelim. Üçüncü maddeye, daha doğrusu son maddeye değiniyoruz, dördüncü maddeye. Demişiz ki ahiret inancı kuvvetlidir. Bu nedenle mumyacılık ve anıt mezar yapımı gelişmiştir. Arkadaşlar şu sağ tarafta gördüğümüz piramitleri biliyorsunuz. Peki aslında bu piramitlerin ne olduğunu biliyor musunuz? Direkt bunu sorsak aslında. İlgi çekici noktası bu. Arkadaşlar aslında bu piramitlerin hepsi mezar. Kimin mezarı? Az önce bahsettiğimiz tanrı kralların yani firavunların mezarı. Şimdi düşündüğümüz zaman e, Mısır toplumunun tanrısı olduğunu iddia ediyor bu firavun ve kralları zaten. O yüzdendir ki bu insanlar ne yapmış? Firavunlarını defnetmek için özel mezarlar yapmışlar. Ve bu e, piramitler günümüze kadar ulaşmış bazıları. Dediğim gibi e, piramitlerin gizemi hala e, kendisini koruyor. Birçok soru işareti var. Ancak dediğim gibi ilgi çekici bir noktası var. E, aslında bizim merak uyandıran, günümüze kadar ulaşan e, bu tarihi eserlerin hepsi arkadaşlar birer, birer firavun mezarı. Bunu da unutmamış olalım. Dediğim gibi bu e, piramitlerin varlığı ve burada bahsettiğimiz gibi bakın mumyacılık demişiz. Bu da çok önemli. Mumyanın ne olduğunu az çok biliyorsunuzdur umarım. Ee, vücudun çürümemesi adına e, cesedin iç organları çıkarılıyor. Çeşitli ilaçlar sürülerek, karışımlar sürülerek e, bu cesetlerin çürümesi engelleniyor arkadaşlar. İlgi çekici kısmı bu. Gerçekten Mısırlılar bu konuda çok ilerlemiş medeniyet. Şimdi arkadaşlar bu görselleri gösterdik zaten. Ee, sağ taraftaki dedik ki bunlar firavun mezarları, piramitler dedik. Şimdi e, birkaç maddemize daha değinip artık dersimizi bitiriyoruz. Demişiz ki Mısır medeniyetinin diğer e, maddesi tıp, eczacılık, kimya, matematik, geometri ve astronomi gibi bilim dallarında gelişmişlerdir. Az önce bahsettik. E, bu insanlar e, mumya yapıyor değil mi? Mum, mumyacılık sanatında çok gelişmişler. Bakın bu tıp ve eczacılığa dahil oluyor mu? Tabii ki de evet. Bakıyorsunuz kimya, matematik, geometri diyorsunuz. Burada çok önemli e, birkaç nokta var. İşte Nil Nehri'nin Ee, bazı dönemlerde taşması, bazı dönemlerde çekilmesini hesaplarken matematik ve geometriyi geliştiriyor arkadaşlar. Bu da önemli. Ve astronomi demişiz. Zaten bir, bir diğer maddede bahsetmişiz. Hatırlarsanız takvimleri ikiye ayırıyorduk. Ay yılı takvimi ve güneş yılı takvimi olarak. Bunlardan ay yılı takvimini Sümerler bulmuştu. E, güneş yılı takvimini Mısırlar bulmuştu değil mi? İşte burada bunu çok rahat görebiliriz. E, Mısırlarda güneş takvimini kullanarak astronomiyle ilgilenmişler diyebiliriz. Son maddeye demişiz. E, matematikte ondalık sayı sistemini bulmuşlar. Pi sayısını bugünkü değerine yakın hesaplamışlardır. E, aynı cümleyi burada bir daha bahsetmişiz. İlk güneş takvimini icat etmişlerdi dedik. Ve arkadaşlar Mısır medeniyetini burada bitirmiş olduk. Bakın burada birkaç görselimiz daha var.
En soldaki arkadaşlar bir papirüs üzerine aktarılmış bir hieroglif. Bakın ne demiştik? Şunların hepsi arkadaşlar bir şey ifade ediyor. Bunu bir alfabe gibi düşünün şuradakileri. Burada bir, bir şeyler anlatılıyor ama tabii ki de e, ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Burada bakın Sphinx dediğimiz heykeller var. Sphinxler tabii çok daha büyük ama burada firavunları tasvir eden e, heykeller var. Bakın bu da bir mumyanın görseli arkadaşlar. Dediğim gibi birçok mumya ele geçirildi. Halen e, Mısır'da muhtemelen müzelerde sergileniyordur bunlar diyelim. Ve arkadaşlar e, artık slaytımızı da bitirmiş olduk. E, şu an itibariyle artık insanlığın ilk dönemleri ünitesini tamamen bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda artık Türk tarihine başlayacağız. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası diyerekten yeni bir üniteye geçeceğiz. Umarım her şey anlaşılmıştır. Dediğim gibi insanın ilk dönemleri bence A Y T sınavında çıkma ihtimali yüksek olan bir ünite. Bunu da lütfen unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.